Sen elini yukarı tut, videoyu başlatınca da diğer elinle indir. Anladın mı? Ben mesela baş mesela ha ah.
Sen de anlamış olursun. Tamam. Tamam geç. Geç hadi. Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bardaklardan kule yapmaya çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Başladım.
Nasıl gidiyor Tunahan?
İyi.
Yaparken bir taraftan takipçilerine de bir şeyler anlatabilirsin. Mesela bu oyuncağı kim aldı sana?
Selda teyzem.
Ona bu güzel oyuncak için teşekkür ediyorum falan diyebilirsin.
Teşekkür ettik ya.
Olsun. Bir de buradan söyle ne olur ki yani. Okullar kapandığı için evde zamanın nasıl geçiyor?
Kötü.
Neden?
Sıkıcıyım. Yani sıkıcı.
Niçin sıkılıyorsun?
Ben soru sormayı keser misin? Dikkatimi dağıtıyorsun.
Tam bir taraftan anlat ama. Mesela evde neler yapıyorsun? Neler yaparak vakit geçiyor?
Televizyon izleyerek,
Başka?
ödev yaparak.
Okul kapalı. Ödev nasıl yapıyorsun?
Televizyondan izliyorum. Bir de öğretmen ödevler gönderiyor. Biz de onları yapıyoruz.
Öğretmenin gönderdiği ödevler nasıl? Kolay mı?
Ah.
Oo.
Oh. Bak, dikkatimi dağıttı. İşte böyle oldu.
Ben mi dağıttım senin dikkatini?
Evet.
Ben ne yaptım ki?
Konuşarak.
Peki tamam. Hadi bir daha başlat.
Bu da dikkatimi dağıtma.
Peki.
Hadi elini yukarıda.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bardaklardan kule yapmaya çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz?
Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basın.
Bak kapat ya.
<laughs>
Ben ona en son söyleyeceğim.
Tamam.
Allah Allah.
Sesimiz çıkmadı zaten. Devam et sen. Devam et, devam et.
Kapat. Tamam başla.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bardaklardan kule yapmaya çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz?
Hiç konuşmayacak mısın şimdi?
Bazen konuşurum, bazen konuşmam, bilmiyorum.
Konuşsaydın ne anlatmak isterdin mesela?
Şöyle böyle.
Şöyle böyle.
<laughs> Başka siyah yok. Şuraya mavi.
Bu videoyu izleyenlere buradan ne söylemek isterdin mesela? Ne mesaj vermek isterdin?
Sizleri çok seviyorum.
Mesela babaannen, anneannen, deden, teyzenler, halanlar falan da izleyecek.
Sizleri çok çok seviyorum.
Ayrıca bu oyuncakların sana ulaşmasında en büyük katkısı olan Selda teyzene özellikle bir teşekkür etmek ister miydin?
Teşekkürler Selda teyze. Baba bir daha konuşma, dikkatimi dağıtıyorsun.
Peki. Söyle.
Arkadaşlar diyecektim.
Tamam söyle. Bir önceki videoda.
Arkadaşlar bir önceki videoda zaten göndermedik ama bir önceki videoda
Yıkılmış mı?
Yıkılmıştı babamın dikkatimi dağıtmasından. Şimdi tekrar başladık.
Bu sefer hiç konuşmadım ama. Yine yine de yıkılırsa bu sefer benim suçum mu peki?
Ama bazen konuştum. Tam sonlara yaklaşıyoruz. Yıkılırsa çok sinirlenirim. Ay! Ya Allah'ım.
Fazla yıkılmadı, fazla yıkılmadı.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.